Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy. Dil gizli gizli, sinemi yaralar yaroy. Dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır, görülmez. Gönülden gönüle giden yaroy, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy, yol gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy, gel gizli gizli.